Herkese merhaba, Tahmin Store hepiniz hoş geldiniz. Ben İlhan Kavut. Bugün sizlere 10 Nisan Çarşamba maçlarından bahsedeceğim arkadaşlar. Bugün bayramın ilk günü. Herkesin bayramı kutlu olsun ve hepinize bol şans diliyorum arkadaşlar. Kuponlarınızda bol şans diliyorum çünkü maçlar çok zor. Championship maçları var. 2 tane de Şampiyonlar Ligi'nde maç aldım. Toplam 6 tane maç anlatmaya çalışacağım. Umarım faydalı olur. Umarım bayramın ilk günde güzel geçiririz. Hemen videoya geçeceğim. Siz de bu arada like ve yorum yaparsanız beni de mutlu etmiş olursunuz. Kanala abone değilseniz de abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Maçların bunlar arkadaşlar. Hepsi akşam 21.45-22 civarında başlıyor. Hafta içi seansı İngiltere Ligi olduğu için akşam geç seansı almışlar. Bizim için de biraz daha iyi. Bayramlaşma bitmiş olur. İlk maçım Hull City Middlesbrough arkadaşlar. Hull City bir ara playoff'a kadar yükseldi ama buradan biraz uzak kaldı. Norwich 67 puanda 6. sırayı aldı. Oraya da bırakacak gibi görünmüyor. Bugün de zaten maçını kazanıyor. 67 puanda zaten Norwich City diğerlerinden bana göre daha iyi bir takım. 6. sırayı hak ediyorlardı. Hull City yine de kazanmak isteyecektir. Bir maçı da eksik çünkü. Eğer o maçı da kazandığını varsayarsak 64 puanda, yani 6.'nın Norwich'i zorlayabilecek en ideal takım aslında Hull City görünüyor. Middlesbrough da yine aynıydı. Ama Middlesbrough lige çok kötü başlamıştı. Daha sonra da ligin ortalarına doğru çok güzel bir performans sergiledi. Üst sıralara kadar çıktı arkadaşlar. Hull City'ye bakalım. Evinde, içeride, dışarıda nasıl oynuyor. Daha sonra da Middlesbrough'a bakacağız. Maçta aslında korner görünüyor. Ben kornerleri araştırdım. Kornere baktım. Ben kornere gideceğim bu maçta. Evinde oynadığı maçta da Hull City iyi korner atıyor. Birmingham'a 10 korner attı. Yine son haftada bu maçı da almıştım ben zaten. Hull City Stoke City maçını 13 korner çıktı. Zaten ligin ilk başlarında da çok korner çıkartıyordu kendi evinde. O yüzden kornere gitmekte fayda var diye düşünüyorum. Middlesbrough da iyi bir korner takımı. Özellikle evinde daha çok korner atıyor ama deplasmanda da yine korner atabileceğini düşünüyorum. Son hafta onların maçında da 8-5'lik bir korner çıkmış. 13 korner çıkmış. Yani Middlesbrough'un da aslında deplasmanda 5-6 korner ortalamasıyla oynuyor diyebiliriz. Son haftada biraz 4'e kadar düşmüş korner ortalaması ama ben Hull City'ye en az 4 tane atacağını düşünüyorum. 6-7 tane de korner Hull'den alırsak 9-10 korner barajını aşarız diye düşünüyorum. Hull City çünkü saldıracak olan taraf bence daha çok korner kullanacak taraf Hull City olacaktır. 7-8 korner Hull City'den alırız diye bugün diye düşünüyorum arkadaşlar. Kornerlere baktım. 9.5 açılmış. 9.5'un açılacağını düşünüyorum. Tam böyle 6-4 gibi bir korner çıkabilir. Middlesbrough'dan daha fazla korner alırsak zaten daha rahat gelir diye düşünüyorum. Belki de 10.5'da aşılabilir ama 9.5 tam böyle barajda kalır. Ya kalır ya tutar ya tutmaz gibi. O yüzden 9.5'u alıp 10.5'u almayalım. Sadece 9.5 alsak yeter diye düşünüyorum. Oran da güzel 1.50. 8.5 olsaydı daha iyi olurdu ama Maalesef 9.5 açılmış. O yüzden 9.5 üst korneri önereceğim arkadaşlar. Aklına yatanlar bunu değerlendirebilir. Maçın yine iki tarafı da gidip git gelli bir maç olacağını düşünüyorum. Gollere gidersek de 2-3 gol barajına kalır diye düşünüyorum arkadaşlar. Tam böyle 1-1 berabere biter gibi geliyor bana. İki takım da birbirine biraz diş geçiremez diye düşünüyorum. İsteyenler 2-3 golü de deneyebilir arkadaşlar. 1.81'de güzel bir oranı var. Geçelim diğer maçımıza. Ipswich kendi evinde Watford'u ağırlayacak arkadaşlar. Ipswich geçen hafta liderdi. Bu hafta ikinciye düşmüş. Yine bu hafta kazanıp liderliğe çıkmaya çalışacak ama ilk iki zaten Premier Lig'e çıkacak. Arkalarından Leeds United geliyor. Onlar da zorluyorlar. Leicester City bence birinci olarak çıkar. İkinci Ipswich veya Leeds United olacak ama Ipswich'ten burayı bırakmak istemiyor. Bugün favoriler zaten oran da çok düşük. Aslında biraz fazla düşük gibi geldi bana. Çünkü Watford da kötü bir takım değil. Watford da orta sıra takımı. Ama yani ligi biraz salmış gibi görünüyor. Son 3 maçını berabere kalmış mesela. Leeds'ten 2 gol yemiş. West Bromwich'ten yine deplasmanda 2-2 berabere kalmışlar. En son haftada Preston maçı 0-0 berabere bitti. Deplasmanda gol atabilirler mi? %50 karşılıklı gol varla oynuyorlar. Deplasmanda 26 gol atıp 27 gol yemiş mesela. 5 maçta gol yememişler. Gol atamadığı maç sayısı biraz fazla. İlk 4 maçta 3 maçta gol atamamış. Daha sonra yine Huddersfield'de Leicester City'ye gol atamamış ama ondan sonra gol atma serisine başladı burada. Hull City'ye 2 gol attı, yendi. Yine Blackburn'u yendi. Queen's Park Rangers'ı 2-1 yendi. Son haftalarda da zaten biraz ligde orta sıraya gelince biraz boşladı gibi. Ipswich'te müthiş bir grafiği var. Şurada gördüğünüz gibi zaten bir tek Cardiff'e yenildi. Son haftada Norwich'e yenildiler. Norwich zaten 6. sıraya kovaladığı için burada Norwich'e yenilmeleri normal. Gol atamadılar. Aslında gol atabilirlerdi Norwich'e ama atamadılar bu geçen hafta. Evinde oynadığı maçların %80'i zaten karşılıklı gol var oluyor. Ipswich Town'un zaten 56 gol atıp 31 gol yediler kendi evinde. 4 maçta gol yememişler. Gol atamadığı maç 1. O da hangi maç ona bakalım. Queen's Park Rangers maçında gol atamamışlar. Onun dışında zaten full. Hatta çoğu maçı gitgelli oldu. Yani 3-2 geriye düştü. 4-3 kazandı. Şurada Rotherham maçı var mesela. 2-0 geriye düşüp 3-2 kazandı. Çoğu maçı gitgelli oldu. Kazansa bile 3-2 kazanıyor. Son haftada yine Southampton'ı 3-2 kazandılar. Ben yine gol atacağını düşünüyorum. Aslında 2.5 üst en ideal tercih 2.5 üst olabilir burada ama oranı düşük 1.41. Ben VAR'a gittim. Ben yine gol yiyeceğini düşünüyorum. İlk tercihim karşılıklı gol var olacak. Ipswich attığından bir eksik yer gibi. Yani Watford 2 tane atarsa Ipswich 3 tane atar. Yine maçı Ipswich kazanır gibi geliyor. Zaten 1.31 düşük bir oranı var ama gol yiyeceğini düşünüyorum. O yüzden ilk tercihim karşılıklı gol var olacak. Sonra üstü de ekleyebiliriz diye düşünüyorum. 1.74'e çıkartabiliriz. Çünkü Ipswich Town gol yerse zaten full saldıracaktır burada. Yani aslında Ipswich'in ikinci golünde de oynayabiliriz ama onun da oranı biraz düşüktü. Onun da 1.33 oranı var. O da oynamaya değmez.
Ben o yüzden ilk önce karşılıklı gol var. Daha sonra karşılıklı golü var ve 2.5 üstü birleştirip 1.74'e çıkarmakta fayda var diye düşünüyorum arkadaşlar. Geçelim diğer maçımıza. Swansea City kendi evinde Stoke City'yi ağırlayacak arkadaşlar. Burada 2.5 üst yüzdesi de karşılıklı gol var yüzdesi de aynı sayılar. %50 ve %58 karşılıklı gol var yüzdesi var. Kornerleri 11 korner bekleniyor. O yüzden kornerleri araştırdım. Swansea evinde iyi korner atıyor. Stoke City de yine korner takımı. Geçen hafta da korner bahisi almıştım Stoke City'ye. Championship korner oynamak için bayağı ideal bir lig. Swansea evinde 8 korner, Plymouth atmış 9 korner, Ipswich'e atabilmiş. Cardiff'e 10 korner atmış. Son hafta yine 7 korner atmış. Yani 7-8 tane kendisi atabiliyor. Zaten şuraya baktığınızda 15 korner, 12 korner, 15 korner rahat çıkabiliyor gördüğünüz gibi. Stoke City'ye bakalım. Onlar deplasmanda korner kullanabiliyor mu? Deplasmanlarda onlar da son maçında Hull City'ye 5 korner atmışlar. Zaten bunu ben almıştım kuponuma. Şurada bir 11-11 West Bromwich maçı var. 22 korner çıkmış. Yani onlar da kırmızı çok çıkartıyor gördüğünüz gibi 13-6, 7-8, 15 korner. Burada bir 13 kornerlik Blackburn Rovers maçı var. Yani 6 tane atıyor şurada gördüğünüz gibi. Sadece burada bir Leeds United 2 korner atmış Leeds United ama Leeds United zaten kendi kalesine yaklaştırmayan bir takım. Onun dışında 5 korner, 6 korner atabiliyor gördüğünüz gibi. Swansea de yine rakibe 5-6 korner görüyor gördüğünüz gibi. Yani Cardiff'ten 5 alıp Swansea'den 7 korner alabiliriz. Yani 11-12 korner çıkabilir diye düşünüyorum burada. Swansea Stoke City maçına enteresan bir şekilde daha az korner açılmış. Mesela az önce Hull City'de 8.5 üst korner açık değildi. Burada 8.5 açılmış. Bence bu banko gibi. Bunu oynamak isterseniz 1.30'dan oynayabilirsiniz. Ama ben 9.5'u zorlayabiliriz burada diye düşünüyorum. İlk tercihim 9.5 olacak. Gelirse zaten bu da gelir. Hatta rahat bir şekilde 10.5 üst de aşılır diye düşünüyorum. Benim tercihim 9.5 üst olacak. 1.55 en azından oynamaya değsin diye bunu önereceğim arkadaşlar. Aklınıza yatarsa kuponlarınıza ekleyebilirsiniz. Geçelim diğer maçımıza. West Bromwich Rotherham'ı ağırlayacak arkadaşlar. Rotherham zaten ligden düştü. 23 puanı var. Ligden düştüler artık. Rahat oynuyorlar. West Bromwich'e bakalım. Onlar ne durumdalar? West Bromwich de 5. sırada. Onlar da Norwich'le 6. sırayı kaptırmamaya çalışıyorlar. Yani bugün bu maçı kazanırlarsa zaten artık yerini iyice garantileyecek gibi. Çünkü 4-5 hafta kaldı ligin bitmesine. Zaten sonra da kendi evinde Sunderland'la oynayacaklar. Leicester City deplasmanına gidecekler. O yüzden bu maçı kazanmaları gerekiyor ki bir rahat bir 3 puan alsınlar. Kendi evinde zaten iyi oynayan bir West Bromwich de vardı. Kendi evinde 33 gol atıp 16 gol yemiş arkadaşlar. Şuradaki performansı zaten çok iyi. Rotherham'a bakalım. Rotherham zaten 82 gol yemiş arkadaşlar. Ligin en kötü takımı 82 golle. Deplasmanda da 56 gol yemişler. Zaten şu son performanslarına bakarsanız zaten görürsünüz. 3'ten aşağı gol yemiyorlar şurada. Preston maçını ben size Özellikle önermiştim. Preston rahat kazanır, 2-3 gol atar diye önermiştim. İlk yarı 1 önerdim. Hatta Preston her iki yarıyı kazanır diye önerdim. Bütün bahisler gelmişti orada. Yine aynısını önereceğim. West Bromwich bugün en az 2-3 tane gol atar, maçı kazanır ama bütün bahisleri kilitlemişler. Açılmamış. O yüzden biz ilk yarı 1'i alalım. Bu ideal kupona girer. En güzel, en beğendiğimiz kuponları bunu ekleyebilirsiniz. Yine her iki yarıyı kazanır oynayabilirdik ama o da açık değil. Sadece bunu oynayabiliriz. Aklına yatanlar bunu kuponlarına ekleyebilir arkadaşlar. Ben bunu ekleyeceğim. Yanına bir tane daha maç ekliyor. İki maçlı bir kupon yapmayı düşünüyorum. Aklınıza yatarsa bu 1.50'den güzel bir oran değerlendirebilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Geçelim Şampiyonlar Ligi'ne arkadaşlar. Paris Saint Germain kendi evinde Barcelona'yı ağırlayacak. Bu iki takım da sıkça birbirlerine karşılaşıyorlar. Ben Paris Saint Germain'in bir tık önde olduğunu düşünüyorum. Güzel de oran vermişler. Barcelona'yı yenebilir diye düşünüyorum. Daha iyi olan taraf Paris Saint Germain olduğunu düşünüyorum. Özellikle kalecisi çok iyi arkadaşlar. Geçen hafta çok güzel kurtarışları vardı. Ben yine bugün belki Barcelona'dan gol yemeyebilir diye düşünüyorum. Ama Barcelona da Şampiyonlar Ligi'nde iyi oynuyor. Zaten son haftalarda da toparlandı. Şurada bir kendi liginde bile bir Villarreal mağlubiyeti var. Onun dışında maçlarında kazanıyor. Aslında çok iyi değiller. Şampiyonlar Ligi'nde Antwerp'e, Shakhtar'a deplasmanda kaybettiler ama Napoli'yi elemeyi başladılar. Deplasmanda 1-1 beraber kaldı. Kendi evinde de güzel futbolla Napoli'yi elediler. Paris'in yeneceğini düşünüyorum. Yani ilk tercihim aslında 1 olacak. Yüksek bir oranı var ama Paris Saint-Germain'e güveneceğim arkadaşlar. Maç sonu 1 önereceğim. Yine bir tercihim daha var. İsterseniz bunu da değerlendirebilirsiniz. Ben Paris'in 2 gol atacağını düşünüyorum. O yüzden ev 1.5 üstte değerlendirmek isterseniz değerlendirebilirsiniz. Belki Barcelona'da 2 gol atarsa maç sonu birden kaçıp ev 1.5 üstte değerlendirmek isterseniz bunu da değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Ama ben Paris'in yine dediğim gibi kazanacağını düşünüyorum. Belki bir tane fazla atıp Paris kazanabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Geçelim son maçımız arkadaşlar. Atletico Madrid Borussia Dortmund'u ağırlayacak arkadaşlar. Aslında iki tane sevmediğim takım. Atletico Madrid'i bu sene pek sevmiyorum. Borussia Dortmund da ligde farklı oynuyor. Şampiyonlar Ligi'nde daha farklı oynuyor. Ligde 3-2'lik 4-2'lik mağlubiyetler alıp Şampiyonlar Ligi'nde 1-0 üstüne yatabiliyor mesela. Burada Paris'le 1-1 maçı var. Yine PSV ile 1-1 maçı var. Zoraki hani karşı gol var olmuş maç. Üst oynayan bir sürü kişi yatırdı 1.35'ten. Üst orandan yatırdı. Yine kendi evinde 2-0'la PSV yendi. Yine üst oynayanlar yatırdı. Yani Şampiyonlar Ligi'nde bir tane maçı üst olmuş gördüğünüz gibi. O da Milan deplasmanında 3-1 galibiyete döndü. Onun dışında maçları alt oluyor. Yani kısa bir futbolla deplasmanda 1-0 üstüne yatmaya çalışıyor. Yine aynısını yapacak diye düşünüyorum. Eğer gol atıp 1-0 öne geçerse yine üstüne yatar diye düşünüyorum. Atletico Madrid de aynı şekilde Borussia Dortmund'dan gol yememeye çalışacak arkadaşlar. Onlar da yine bir gol atıp ikinciyi kovalayacaklar. Bence maç 1-1, 2-1 bandında geçebilir diye düşünüyorum. Kendi evinde Inter'i de 2-1 yenmiş Atletico Madrid. Lazio 2-0'la geçti. Yine 1-1, 2-1 bandı da geçer gibi geliyor bana. O yüzden 2-3 gol önereceğim. Bunun dışında başka bir tercihim de yok aslında. Çünkü iki takımı da sevmiyorum. Atletico Madrid'in futbolunu da sevmiyorum. O yüzden 2-3 gol barajında geçer diye düşünüyorum. Aklına yatanlar 1.78'den böyle biraz da riskli bir kuponu eklemek isteyenler değerlendirebilir arkadaşlar. İki tane de kupon yaptım arkadaşlar. Bir tane ideal, bir tane böyle sürpriz bir kupon yaptım. İsterseniz onları da gösterip aklına yatanlar varsa değerlendirebilir arkadaşlar. İlk kuponum Ipswich Watford maçına karşı gol var aldım. Swansea Stoke City'ni 8.5 üstten aldım. Yani en alt baremden 8.5 üst korner aldım. West Bromwich Rotherham maçında ilk yarı 1 aldım arkadaşlar. Dilerseniz burada Swansea'yi bir barem daha yükseltebilir. Biraz daha oranı yükseltebilirsiniz. 3.04 bunun oranı yapıyor arkadaşlar. Bu güzel bir kupon oldu. Bunu mutlaka değerlendireceğim. Aklına yatanlar bunu yine oynamak isteyenler değerlendirebilir. Bir de böyle riskli bir kupon yaptım. Bütün riskli tahminleri birleştirip yüksek orandan oynamak istedim. Ipswich'e burada üst ve var olarak ekledim. Paris Saint Germain'in maç sonu 1 olarak aldım. Atletico Madrid Borussia Dortmund maçını 2-3 gol aldım. Burada Swansea Stoke City maçında 10.5 en yüksek baremden korner olarak ekledim arkadaşlar. Bunun oranı da 10.24 yapıyor. İsterseniz bunu da az miktarlarda değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Diyelim ve bitirelim arkadaşlar. Bugünlük kuponlarım ve tahminlerim bu kadardı. Tekrardan herkesin bayramını kutlarım. Herkese tekrar tekrar bol şans dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.